Selam, bu bölümde bitki tanıtımı yapacağım. Bunun için sizinle evdeki bitkileri paylaşacağım. Nasıl baktığıma dair ipuçları vermeye çalışacağım. Önce ben biraz not aldım. Neler, hangi bitkiler var diye. Familyasına göre sıraladım. Toplamda on yediye yakın bitki var bende. Önce Alocasia familyasıyla başlayacağım. İlk aldığım bitki aynı zamanda bu. Alocasia lauterbachiana. O da bu oluyor. Biraz büyük. Bilmiyorum görebiliyor musunuz? Bu bitki bence buradaki en güzel bitki. Zaten benim de favori bitkim bu. İsmi Purple Sword İngilizce. Arkasında kalın bir gövdesiyle yaprağa bağlanıyor. Bu bitki aralarındaki en narin. Çünkü az suladığınızda veya çok suladığınızda anında yaprağını düşürüyor ve öldürüyor. Aynı zamanda yeni, e, yaprak çıkartırken de kendini öldürüyor bir miktar. <laughs> Ve çok garip. Gerçi bütün bitkilerde öyledir ama bunu da gözlemleyebiliyorsunuz. Yeni bir yaprak çıkardığında en son çıkan yapraktan oluyor bu. Yani eski yapraktan yeni bir yaprak çıkmıyor. Bu geldiğinde yaklaşık on on beş tane yaprağı vardı ama ben ilk kez baktığım için bu bitki bayağı öldürdüm ve kala kala dört tane kaldı. Ayrıca geçen günlerde de <laughs> süpürgeyle yanından geçerken bunu süpürgeye kaptırdı. Parçalandı yaprak ama <laughs> yaşıyor. Bunun bakımı şöyle kısaca, iki günde bir yüz mililitre, yani bir bardaktan biraz daha az, e, su koyuyorum. yüz mililitreyi geçerse yaprağını öldürüyor. Toprağın nemsiz kalırsa yine yaprağını öldürüyor. O yüzden en narin familya bu familya. Bir sonraki alocasia. Bunları, e, Intratune videosunda görmüştünüz. Böyle bir, minik bitkiler almıştım ve o bitki bu bitki bayağı büyüdü. Şöyle kendi kendine Godzilla çıkardı. <laughs> Böyle göstereyim. Yeni sürgün de veriyor. Bunun adı ise Alocasia Yucatan Princess. Bu bayağı büyük oluyor. Bahçede falan da yetişiyor bunlar bu arada ama çok soğuk olduğu için burası. İçeride bakıyoruz. Işık isteğinden bahsedeyim. Direkt güneşten asla hoşlanmıyor. O yüzden direkt güneş alan bir yer varsa gölgelemeniz gerekiyor ama çok aydınlık olması gerekiyor. Onu da ben şöyle ayarlıyorum. Bir alet aldım ve burada üzerinde nem, ışık ve pH değerlerini gösteriyor. E, toprağa batırdığınızda. E, mesela bu şu anda kuru gösteriyor toprağı. Aslında kuru değil. <laughs> Bakayım.
Aa, kuru gösteriyor. Bunu sulamak gerekiyormuş mesela. Işığını da ölçtüğümde bunun, yani Alocasia familyasının bin Kelvin civarında bir ışığa ihtiyacı oluyor ki bu çok. O yüzden böyle cama yakın koyuyorum. Direkt güneş almıyor ama çok full aydınlık olması gerekiyor. En aydınlık yere koyuyorum bunları. E, bunun bakımı da diğeriyle aynı. Suyu, e, iki güne bir. Bunun da böyle yarım bardak kadar koymanız gerekiyor. Çünkü çok küçük bir bitki. Son alocasia bu. İsmi Alocasia Dragon Scale. Bu da çok naif bir bitki bence. Ve görüyor musunuz bilmiyorum. Ee, bir tane yeni sürgün veriyor. Tam şurada. Minicik. Bu beni çok mutlu etti. Arkası çok güzel. Damarları mor. Açık renk üzerine. Bunun da aynı şekilde Yucatan gibi yarım bardak kadar su veriyorum. Hatta buna daha az veriyorum. Çünkü bu çok az su istiyor. Bu da üç yapraktı. Geldiğinde iki yaprağını öldürdü. <laughs> Sanırım bakmayı başaramıyorum alokasia'ya ama çok güzel olduğu için vazgeçemiyorum da. Işık istekleri alokasiyaların hepsinde aynı. Nemden bahsedebilirim. Bunlar tropikal bitki olduğu için çok fazla nem istiyorlar. O yüzden fıs fıs yapmanız gerekebiliyor ya da humidifier gibi odayı nemlendiren aletler var. Onlardan alabiliyorsunuz. Ben ikisini de yapıyorum. Hem humidifier'la nem veriyorum hem de böyle bir fıs fısım var. <laughs> İçinde alkol var, dezenfektan alkolü ve bittikten sonra bunun içine koydum ve fısfıslıyorum. Yaprakları çünkü çok nem istiyor. Diğer familyaya geçeceğim. Bu familya da benim ikinci en sevdiğim familyalardan biri. Türkiye'de de çok var bundan. Hem de ucuz. Bu arada alokasyalar burada çok ucuz. Çünkü ya burada üretiyorlar. O yüzden çok ucuz oluyor. Calathea, dua çiçeği. Bunlar akşamları yukarı kalkıyor. Gündüzleri de yapraklarını düşürüyorlar. Yani hareketliler, böyle bazen geceleri çat çut ses çıkıyor ve korkabiliyorsunuz. Çünkü bayağı hareketliler. Yaprak sesleri sizi yani birden korkutabiliyor. Bununla başlayalım. Böyle biraz silver yaprakları var bunun. İsmi Calathea roseopicta silvia. Bayağı mürekkep ya da sulu boya gibi. Yapraklarının altı da mor. Bunlara yanlış ya da, da fazla besin, bitki besini verdiğim için yer yer <laughs> noktacıklar çıktı. Galiba biraz da fazla ışık Aldılar çünkü bunlar normalde ormanların diplerinde yetişiyorlar. O yüzden çok ışık sevmiyor doğa çiçekleri. Güneş hiç gelmemesi gerekiyor. Karanlık değil, karanlık da değil. Ortası bir ışık ihtiyaçları oluyor. Su istekleri de kurudukça koyuyorsunuz ama toprağın nemini kaybetmemesi gerekiyor. Çünkü bunlar da tropikal bitkiler. Nemi oldukça fazla istiyorlar. O yüzden bunları da fıs fıs yapabilirsiniz. Yapmalısınız daha doğrusu. Humidifier de olur. Gerçi Türkiye'de hava deniz kenarlarında oldukça nemli. O yüzden fıs fıs yapmasanız da olabilir. Diğer kalatea'ya geçeceğim şimdi. Calathea warscewiczii ya da öyle bir şey, tam okuyamıyorum şu an Latincesini. Ben bunu fazla ve organik olmayan bitki besini verdiğim için özellikle bozuldu yaprakları ve yeni çıkan yaprakları da güzel çıkmıyor. Tam anlayamıyorum neden olduğunu. Bayağı güzel yaprakları var. Şöyle sulu boya gibi bu da ortasında sanki. Fazla ışık aldığında yapraklarının altındaki morluklar azalıyor ve saydam gibi görünüyor. Tam rengini göstermiyor. Bu da fazla ışıktaydı. O yüzden böyle oldu. Işık, toprak ve nem isteği diğer kalatealarla aynı. Mini Calathea ornata. Bunların yaprakları da sulu boyayla <laughs> ya da böyle akrilik boyayla çizgiler çekmiş gibi bayağı tatlı ve bu yeni bir sürgün veriyor. Çok mutluyum. Ayrıca burada da bir yaprak çıkıyor. Bunun da aynı istekleri. Yaprağını nemli tutmam gerekiyor. Uçları sararıyor eğer nem yetersiz olursa. Ama kolay kolay ölen bir bitki değil. Diğer bitki yine calathea ama o çok büyük, şimdi ayağa kalkacak. Calathea orbifolia kolay büyüyor. Şurada da yeni bir yaprak çıkıyor. Bayağı nazsız ve diğer Calathea'ya göre yaprakları neme karşı daha az hassas. Buna da mesela o bitki besininden verdim ama bu çok etkilenmedi ya da büyük olduğu için daha az geldi ve kendini kompanze etti, bilemiyorum. Bunu da böyle olabildiğince ışıktan uzak tutuyorum. Fıs fıs yapıyorum. Toprağını da ve parmağınızı sokabilirsiniz hani o alet yoksa. Böyle buraya kadar parmağınızı batırdığınızda kurumuşsa eğer su vermeniz gerekiyor demektir. Ta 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 tam. Bir diğer calathea, bu Türkiye'de de çok var. Rattlesnake.
Calathea lancifolia insigne. Yaprakları yılanı andırdığı için galiba rattlesnake ismini vermişler. Bu da çok nazsız diğer Calathea'ya göre. Büyük olduğu için de olabilir, bilmiyorum. Bunları ben toprak saksıda tutmaya çalışıyorum ki kökleri nefes alsın. Haftada bir sulasanız, tüm Calathea'lar için konuşuyorum, yeterli aslında. Ama önemli olan dediğim gibi nem dengesi, ışık dengesi. E, bu arada toprakları da hava alan perlitli topraklar olmalı. Dibine de tabii e, süzülmesi için ponza taşı deniyor galiba. Onlardan hidrogranüls, onlardan koyabilirsiniz. Diğer familyaya geçeceğim. O da Monstera. E, Monstera deve tabanının familyası. Ama onu şu an kaldırmam imkansız. Videolarda görüyorsunuz. Bendeki bayağı büyüdü ve ayırdım böyle. üç tane kök falan çıkarmışımdır. İsteyen olursa <laughs> verebilirim. Bu da çok nazsız, çok e, saldırgan aslında, hemen hızlıca büyüyor. Toprağı kurudukça sulayın. Öyle çok nem falan da istemiyor. Direkt güneş ışığına gelmesin ama müthiş aydınlık olsun. Sabah ya da akşam güneş ışığına direkt alsa bir şey olmuyor. Diğer Monstera bu. Monstera adansonii. Monkey Mask olarak da biliyor olabilirsiniz. Böyle. Bu çok hızlı büyümüyor. Yaprakları da böyle kolay kolay açılmıyor. Bayağı bir bekliyor falan. Bunun toprağı da aynı diğer deve tabanı gibi hava alabilecek, perlitli, aerohit sıkışık olmayan, hani süzülüp suyun geçebileceği drenajı çünkü sağlamanız gerekiyor. Toprak olmalı. Güneş isteği de yine direkt ışık almayan ama çok aydınlık ışıkları, yerleri seviyorlar. Bunun yaprakları biraz plastik gibi. Böyle bilmiyorum dokusundan anlaşılıyor mu ama bayağı kalın ve böyle biraz da kaygan bir yapısı var. Diğer bitki burada görüyorsunuz. Tradescantia dünyanın en dayanıklı bitkisi olabilir. Çünkü bunu kırıp toprağa dikiyorsunuz ve yenisi çıkıyor. Mesela bunu ben bunu şuradan çat diye kırmak suretiyle diktim. Birden coştu. Çünkü bunu koparıp dikerek dallanmasını tetikliyormuşsunuz. <laughs> Bunu da bana annem söyledi. Koparıp dik, o zaman büyüyor dedi. Ben daha olur mu yazık falan dedim. Denedim gerçekten dikince yani bunların hiçbiri yoktu. Sadece şu yapraklar vardı ve bunlar fışkırmaya başladı.
Bakımı çok kolay, çok nem ve çok su istiyor bu. İki güne bir suluyorum ve vıcık vıcık olsa da bir şey olmuyor. Bayağı nazsız, bayağı sevdim bunu. Direkt güneş istiyor. Güneşe koyuyorum. E, güneşi az olduğunda da bu yaprakların altındaki morluk olmuyor. E, bu istiridye çiçeğiymiş Türkçesi de. Nanuk falan da var, böyle yuvarlak formdakiler. Türkiye'de bulabilirsiniz bunu. Eğrelti. Şimdi eğrelti otlarına geçeceğim. Eğrelti otlarını ben çok seviyorum. Bakımı da kolay ama bunların da nemini iyi sağlamanız gerekiyor. Çünkü ormanda böyle çok ıslak yerlerde oluyor bunlar ve çok su istiyorlar. Ee, güneşi direkt olarak asla istemiyorlar çünkü gölge bitkisi bunlar. Belgrad Ormanı'nda da vardı İstanbul'da, hep ağaçların altında bir sürü eğrelti otları. Bunlar da onlardan. Ve yapraklarının altında da bazı eğrelti otlarının tohumlar var. Bu tohumları çıkarıp görüyorsunuzdur. Bunda yok da. Bunda da yok. Şunda. Şöyle tohumları var bunların altında. Bunları toplayıp koparıp dikip kendi bitkinizi elde edebilirsiniz. Elimdeki eğreltinin ismi de Adianthum raddianum. Venüs saçı Türkçesi. Türkiye'de bulmak mümkün bunu. Böyle pıt pıt yeni şeyler çıkartıyor. Tohumları alıp diktim. Ve bunu bir kere suluyorsunuz. Ziplakların içine koyuyorsunuz. Ağzı kilitli poşetlerin içine koyup aydınlık bir yere bırakıyorsunuz ve yaklaşık iki ya da üç ay sonra tohumdan yeni bitkiler çıkıyor. Şöyle gösterebilirim. Ve bunlar her biri bir bitki olacaklar <laughs> inşallah. Benimkisi bayağı yavaş, bence beş ay olmuş. Biraz büyümesi gerekiyor ama maksimum bu kadar oldular. üç aydan sonra büyümeye başlıyor ve yaklaşık altı ay sonra da buradan çıkarıp tek tek saksılara dikip üstüne fıs fıs su yapabilirsiniz. Sulamasına gelince altına da bir kase koyuyorum. Her gün sabah o kaseyi suyla doldurmam gerekiyor ki gerektiği besini, e, suyu alsın içinden. Onun dışında biraz üstü kurumaya başlayınca suluyorum. Eğrelti otlarından Blue Star Fern var burada. Saksıyla pek uyumlu olmasa da <laughs> bunun rengini çok seviyorum. Phlebodium Blue Star Latincesi, almayı düşünürseniz.
Bakımı aynı Adiantum'la. Böyle uçuk mavi ile yeşil arası bir rengi var. Bunun da altında bazı yapraklarında tohumlar var ama denemedim. Çünkü çok görünür değil bunun tohumları. Aslında yaprağın içinde gibi. <laughs> Büyüyünce, bu şu anda küçük formda ama büyüyünce böyle bayağı fern gibi değil de, yani eğrelti otu gibi değil de sanki yeşil bir bitki yaprağı gibi oluyor. Bir de bunun bence canavar görünümlü uzantıları çok garip. Ben bayağı şaşırdım bunu görünce. İçimde biraz ürperdi ama şöyle yumru gibi şeyleri var dibinde. Görebiliyorsunuz. E, Pilea glauca'yı göstereyim. E, bu yuvarlak pancake plants'lerin bir cinsi. Böyle minnoş, kızıl gövdeli, sarkan formda bir bitki. Minik minik yaprakları ve üzeri simli gibi. Biraz bunu bozdum ben çünkü ya çok sulu ya da az sulu kaldı. Tam emin değilim. Bugün tekrar suladım, bayağı kuruydu. Sanırım o yüzden biraz yapraklarını yere doğru düşürmüş ama normalde çok canlı böyle. Hepsi havada. Aslında yere doğru uzanıyor ama havaya havaya kalkıp böyle gövdesi. Bayağı sevimli ve dertsiz kedersiz bir bitki. Kolay ba- bakmak istiyorum, alocasia gibi kendimi <laughs> paralamak istemiyorum derseniz pilealar size göre. Madagaskar palmiyesi, yani latincesi Pacypodium lamerei. Bu evdeki tek sukulent tarzı bitki. Aslında palmiye ama kaktüs ya da sukulent gibi bayağı coşkulu duruyor. <laughs> Bakımı da çok kolay. Kaktüslere bakmayı seviyorsanız az su, az ilgi ama müthiş bir karşılık derseniz tam size göre. Bunun suyu bunu işte toprağı kurudukça veriyorum. Işığını da güneş almasında bir sakınca yok. Sürekli güneş alan bir yere koymayın. Toprağı ise geçirgen olmalı. Yani suyu döktüğünüzde altından akıp gitmeli. Bu, bu arada bunun tüm bitkilerin altının delikli olmasına özen gösteriyorum ki içinde su birikmesin. Sadece belki eğrelti otlarında hani su birikse de sorun olmayabilir ama onların da kökü çürüyebilir. O yüzden tamamının delikli. Bu böyle. Son bitki. Bunu sona sakladım çünkü çok <laughs> fantastik. Medinilla magnifica. Bunun Türkçesi Malezya orkidesi ya da Medine'nin gülü. Yaprakları benim çok hoşuma gitti. Kocaman kocaman. Orkidegillerden, yani bakımı orkideyle aynı. Yarı gölge, güneş ışığını hiç sevmiyor. Cama yakın koyuyorum ama güneş almıyor hiç. Yapraklarına fıs fıs yapıyorum yine. Haftada bir de suluyorum. Çiçeği aşağı doğru sarkarak açıyor.
Ve bu tamamen kapalıydı geldiğinde. Şu ansa içlerinden sarkacak olan çiçekli kısım büyümeye başladı. O yüzden açıldı. Bayağı şurada da görebiliyorsunuz. Bunun güzel bir diğer, e, kısmı da bence bunun gövdesi dikdörtgen. Şöyle. Ve böyle yeşilden pembeye doğru gittiği için gövdesi bayağı güzel duruyor. Yaprağın gövdesi de dikdörtgen. Ulaşma sebebim buna burada üretiliyor olması. Büyük bir teknolojiyle Hollanda'da üretiliyor bu ve tüm dünyaya dağıtılıyor. Ama Türkiye'de de buldum. Trendyol'da var. Bakarsınız böyle yüz doksan lira falan ama <laughs> ya burada hiç o kadar pahalı değil. Ee, alabilirsiniz yani isterseniz, orkideleri seviyorsanız. Buna bir tane saksı alacağım. Uzun ki sarktığında böyle <laughs> benim saçma çözümlerime gerek kalmasın. Şöyle bir şey yapmıştım hamurdan diye. Bitki yeni olduğu için henüz alamadım. Neyse, bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.